Ee, öncelikle bizim için zor bir gece oldu. Ee, bu seviyede on bir on bir oynamak e, gerçekten e, zor. Üstü çünkü çok iyi takımlarla oynuyoruz. <clears throat> on kişi kaldıktan sonra e, tabii işler bizim için daha da zorlaştı. E, çok basit hatalar yapıp basit goller yedik. Aslında ilk yarı çok da e, böyle kolay mağlup olacağımız bir oyun gibi gözükmüyordu. Ancak basit hatalar e, sonuca çok etki ediyor. Bu tip e, turnuvalarda, böyle üst düzey turnuvalarda kolay değil oynamak, zor. Oyun içinde basit hatalar e, çok çabuk cezalandırılabiliyor rakip tarafından. Kötü bir e, periyot yaşadık Şampiyonlar Ligi'nde, istemediğimiz bir periyottu. Ancak e, futbolda tabii her şey insanın başına gelebiliyor. İşler bazen çok zorlaşıyor, bazen kolaylaşıyor. Biz de e, camia olarak zor bir süreçten geçiyoruz. E, buradan çıkmak için çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. E, bu Şampiyonlar Ligi periyodu gerçekten bizi hem oyuncularımızı psikolojik olarak, motivasyon olarak çok ciddi bir sıkıntıya soktu. İnşallah bundan sonra e, toparlanırız diye düşünüyorum.
Tuna Akdemir.
Şöyle söyleyeyim, e, sezon başında tabii bunların olacağını söyleseler çok e, inanmazdık herhalde. Çünkü geçen sezon çok iyi periyot e, geçirdi oyuncular. Çok zor bir sezonda çok mücadele ettiler ve çok iyi şeyler yaptılar. E, kadromuza da önemli takviyeler yaptık. Önemli takımlardan önemli takviyeler yaptık. Daha da güçlü bir kadromuz olur diye düşünüyorduk ama tabii kağıt üzerinde konuşulan şeyler sahaya yansıdığı zaman bazen e, öyle olmayabiliyor. Gerçekten iyi sonuçlar almıyoruz, kötü oynuyoruz, çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Oyunsal anlamda, işte vücut dili anlamında, motivasyon anlamında ciddi sıkıntılar yaşıyoruz içeride. Yani sorumlu olarak tabii ki doğal olarak bunun sorumlusu benim. Benim çok bahane üretecek bir durumum yok. Ee, bu sürecin kesinlikle e, camiamıza zarar vermesini istemiyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani burada düşündüğümüz tek yer Beşiktaş camiası. Buranın sağlıklı kalması gerekiyor. Ee, buranın iyi gitmesi gerekiyor. Şu ana kadar e, çok da sağlıklı olmadı ve bizim de durumumuz çok iyi görünmüyor gerçekten. Yani bundan sonraki gidişatın bizim acım, acımıza da çok sağlıklı olduğu görünmüyor. Üzgünüz tabii bu durumdan. Daha böyle olmasını istemezdik. Çok daha iyisini yapmak isterdik. Geçen sene olduğu gibi kupalar kazanmak isterdik. İyi yerlerde olmak isterdik ama maalesef e, şu an bunu, e, şu anki duruma gelene kadar e, bunu beceremedik. Öncelikle onu söyleyeyim.
İnşallah e, en kısa sürede toparlarız diye düşünüyorum. Yani bir daha Şampiyonlar Ligi e, biliyorsunuz katılamıyoruz e, herhalde birkaç sene, bilmiyorum tam olarak o durumu ama e, zor bir kulvar. Çok üst seviye bir organizasyon. Kurallar çekiminde de söylemiştim. Çok zor bir organizasyonda oynayacağız. İşimiz gerçekten kolay değil. Tabii bir sürü konuşulacak çok şey var. E, ama şu anda bunları konuşmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü işler iyi gitmezken bahane üretmek çok benim tarzım değil. Yani çok bahane üretmek istemiyorum. Burada sorumluluk bana ait. Sonuçta bu takımın sorumlusu doğal olarak benim. Tüm sorumluluk da bana ait. Ee, o yüzden e, inşallah en kısa sürede toparlanır. Öyle söyleyeyim.
Hocam teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.